Counter Strike Global Offensive'de Minecraft. Dust iki Minecraft haritası.
Oha. Ciddi misin?
Evet. Çoğunuzun Mi- Minecraft sevdiğinizi bildiğim için tamamen Dust iki ile aynı ve Minecraft bloklarıyla yapılmış.
Aa harika lan. Oha çok iyi lan. Abi süper.
Aynen. Bu çok çok güzel. Öyle böyle değil. Hani hepinize merhaba Portal'dan Selim abi birlikte C S G O'da delicesine kapışacağız. Hoş geldin abi.
Taklaya geleceksin Sarp.
Arkadaşlar dehşet iki map buldum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Eminim buna. İlki labirent. Ben teröriste geçtim.
Ben de oynadığımız bölümde ben çok sinirlendim. Şimdi intikamımı almak istiyorum abi.
Hmm. Ben hatta botları da yolladım abi senin için.
Benim için mi yolladın Sarp?
Hayır, senin için yolladım abi.
<laughs>
Abi ilk el tabancayız.
Aynen.
Şu şurada bir geçsin ha. Ee,
Let's go.
hadi abi bol şans.
Teşekkür ederim kardeşim. Ama şansa ihtiyaç
<laughs>
ihtiyacım yok diyecektim. Taklaya geldim.
Çok güldüm gece gece. Abi ya şansa ihtiyacın gerçi olmayacak ya.
<laughs> Öyle mi canım?
Ben bir daha tabancalı geliyorum.
Şş, oğlum çok geriyor lan bu harita beni. Olacaksın vuruyor. Şş, oh be. Ya nasıl ölüyorum ben, o kadar sıkıyorum ya.
İşte bu. İşte bu.
Abi o kadar sıkıyorum. Niye ölmüyor bu ya?
Abi sen herhalde biraz şanssızsın.
Ya nasıl şanssızım ya? Niye ölüyor, ölmüyor abi? Hop. Niş. Oğlum ben çok geriliyorum bunda ya. Of. Ya abi nasıl söylüyorum ya?
Bıçakladım.
Bir dakika, bir dakika oğlum, kol bozuk. Kol bozuk.
Abi bıçakladım, ne düşünüyorsun?
Kol bozuk. Ama bir dakika, ben arkamı dönemiyordum. Mouse'un kablosunda sıkıntı çıktı, bir dakika.
Ha, kol bozuktu.
Vallahi kol bozuktu, yemin ediyorum bak.
Abi tamam o zaman dur bakalım.
Seni bizonla keseceğim Sarp.
Neredesin? Bizon gibi mi?
Aynen, bizonlarla keseceğim. Dur bakayım, dur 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 dur. Oha. Oha ya, no scope yapamadım ya.
Dur dur dur. Öküz gibi yedim ya. Ya öküz gibi yedim ya.
<laughs>
Neyle vurdun ya sen beni?
Scout'la.
Hadi. Hadi.
Abi. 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 Oo!
<laughs>
Headshot gitti.
Taklaya geldi.
A W P mi alayım ve no scope mu?
Abi A W P no scope.
Peki.
A W P no scope. No scope. Çok güzel be. Of. Oha.
İşte bu. İşte bu.
Tek attı adam.
Uf.
Of be.
Havada aldı be.
Ya Allah cezanı.
Havada aldım. Şahitlerim var.
<laughs> Dur.
Abi ben şimdi bu sefer taramalı aldım. Bu eli de alıp bitiriyorum bu iş.
Hadi bakalım, ben de aldım taramalı.
Neredesin ya?
Çok deli koptum hayattım Sarp.
Kunduma mı yattın?
Aynen. Çok deli hem de. Oha! Sen benim burada olduğumu nereden biliyordun ya?
Abi ben bilirim.
Nasıl bilirim oğlum öyle? Sarp oğlum sen bana bir şey yapıyorsun bak.
Ana menüye döndüm. Abi trollendin. Wallhack koduyla oynadım.
Ya Allah cezanı vermesin. Nereden anladım biliyor musun? Oradan böyle yavaş yavaş çıkıyordun yani. Ya Allah senin cezanı vermesin Sarp. Nasıl trollersin beni ya?
Arkadaşlar <laughs> deli bir like bekliyorum. Selim dedi trollendin. Abi wallhack kodu bak sonda ben senin çömeldiğini duydum. Hatta kameraya şov yapıyorum. Bak bak nasıl pusmuş hareketi yaptım. Sen gittin oradan yavaş yavaş çıkıyordun ya. Ben silahımı zaten orada tutuyordum. Çıktığın an sıktım.
Ya Allah cezanı vermesin. Nasıl troll yedim ya.
<laughs> Ondan öncekiler de tamamen wallhack'te seni elimle koymuş gibi buldum.
Abi ben nerede anladım biliyor musun?
<laughs>
Tam böyle çıkarken sen de yavaş yavaş çıkıyordun oradan.
Nereden gördün benim yavaş çıkacağım?
Tam böyle duvarın orada gördüm. Ben çıkarken sen de oradan yavaş yavaş çıkıyordun.
He.
Orada anladım abi. Olayı orada çözdüm. Ya diyorum arkadaş bu herif arkadan çıkıyor. Ya Allah cezanı vermesin ya.
Abi davet ediyorum arkadaşlar. Ee... <laughs>
Ya Allah cezanı vermesin. Oğlum o wallhack kodu benim elime geçmez mi?
Çok komik oldu. Abi sen beni wallhack'le de alamazsın da.
Öyle mi canım?
<laughs>
Ha, adama bak. Terbiyesiz ya.
Arkadaşlar çok eğlenceli oldu. Arkadaşlar yeni harita. Abi tamam, önceki eli bırakıyoruz. Bu sefer wallhack kodu açmıyorum.
İnşallah açmazsın ya.
Yok abi açmıyorum yeter çünkü söyledim, hani bilerek söyledim. Arkadaşlar şimdiki map Counter Strike Global Offensive'de Minecraft. Dust iki Minecraft haritası.
Oha. Ciddi misin?
Evet. Birazdan göreceksin. Etraf Minecraft'la yapılmış. Ve bildiğin Dust iki C S G O'nun en büyük, en iyi haritası.
Aynen.
Ve ve aynen Minecraft versiyonu.
Yani Sticky ben bile biliyorum. Bil, oyunu bilmedim halde.
Bildiğin Minecraft blokları, işte bu şey var. Ee, ne bu? Kum taşı galiba. Kum taşından yapmışlar.
Vay iyidir ya, bir bakalım yüklensin harita.
Sen, sen gibi arkadaşlar müthiş.
Ya.
Özellikle tabii ki de çoğunuzun Minecraft sevdiğinizi bildiğim için tamamen Dust iki ile aynı ve Minecraft bloklarıyla yapılmış.
Aa harika lan. Oha çok iyi lan. Abi süper.
Aynen. Bu çok çok güzel. Öyle böyle değil. Hani git bir dolaş, sıkmayayım sana. Biraz daha dolaş. Ben de sen de bana sıkma. Arkadaşlar inanılmaz. Yani bizim gibi Minecraft'ı seven birisi için inanılmaz güzel, tatlı gözüküyor. Bildiğim Minecraft bloklarıyla tıpatıp aynı yapmışlar. Aynı baksana, tüneli bile aynı.
Ulan çok iyi görünüyor be. Aynen muhteşem ya.
Çok güzel yapmışlar. Çok çok güzel.
Süper, süper olmuş arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar şimdi Dust ikide teke tek atacağız. Hadi bakalım.
Lan oğlum bu harbiden piksel piksel yapmışlar ha, texture'lar falan.
Ha, çok çok güzel. Abi wallhack kodu yok bu sefer.
Evet abi.
Yani açmıyorum. Aslında burada daha güzel giderdi hani. Orada gerçi labirentte de iyi gitti de.
Labirent de en iyi labirentte gider abi.
Aynen.
Hiç görmüyorsun ki sağını solunu.
Aynen. Arkadaşlar ilk başta bir tuval yaptık. Bakalım şimdi ciddi normal kapışacağız bakalım.
Minecraft'ın shader pack versiyonu gibi olmuş ha bu.
Aynen. Hadi bakalım abi, bol şans.
Oha. Ha bu bomba. Lan oğlum bombaydı bu değil mi?
<laughs> Evet.
Ya niye söylemiyorsun oğlum?
A
Ben P V P kapışıyoruz zannediyorum.
abi ne bileyim biliyorsundur sandım.
Ne bileyim oğlum ben oyunu daha...
O bomba bomba o şey senle dolaştığımız bana sıkma dediğim yer.
Biliyorum, gördüm, A'ya kurmuşsun.
Evet.
Lan.
E ile çözüyorsun. <laughs>
Ee, bomb has been planted. Abi taklaya geldi.
Abi çok güzel koşuyordun ha.
<laughs>
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel gözüküyor map.
Abi map harika zaten ya. Ona lafımız yok yani. Harbiden.
Yani bildiğin ciddi ciddi harika gözüküyor. Abi paran olduğunda istersen sadece Scott, sadece A W P gibi bir şey yapabiliriz bundan sonraki el.
Ya adam gitmiş B'ye kurmuş ya.
A'da mıydın?
Aynen.
This is tactic. Allah nereden gelecek acaba? Abi
Dur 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 dur.
tünelden gelme boşuna. Ayak sesleri çok tatlı duyuldu. Tüneldesin.
Of be.
O aldığın silahtan alıyorum, tamam mı? Scott kapışması.
Tamam.
S S G yani S S G.
Tamam.
Ama no scope falan değil.
Dur bakayım bir.
Şey yani hani ne yapıyorsan.
S S G tamam.
Aynen no scope değil ama istediğin gibi vur. Of abi. Gel. Oo. Oha.
Of be. Ulan kaç enerji kaldıydı?
Çok güzel. yüz.
E nasıl ya, hiç vuramadın mı?
Vuramamışsın abi. Ben teke tek maçta herhangi bir oyunda teke tek yaptığımda söylüyorum ne olduğunu. Söyleyeyim mi abi?
Söyle abi. Oo, vurdun mu? Ya abi.
Yok abi.
Ya cezanı ver.
<laughs> Köşede ne güzel pusmuşsun. A W P alabiliyor musun?
Bakayım mı?
Bak be.
Aynen aldım.
Tamam ben de alayım. Abi böyle çişim geliyor.
<laughs>
Herhalde o şeyden. Hani bir şey olacak. Tedirginlik. Biz işte ne zaman bir ve bir atsam herhangi bir oyunda tuvaletim gelir.
Ciddi misin? Niye lan?
Ge- ne bileyim genel. Aha gördüm seni. Vallahi affetmem bak. Çıktığın an vururum. Sakın bak beni vurayım deme ha. A W P'yi severim çünkü.
<laughs>
Ben seni ufaktan göreyim dedim, adam gördü beni ya. Tünelde misin?
Of be. Hani oğlum A W P ile kapışıyorduk?
A W P değil, kural yok dedim ya.
Olur mu lan? İkimiz de A W P aldık.
E tamam Scott'ta dedim ya, no scope değil istersen tabancaya geç falan. A W P'de de bir şey demedik.
Ha.
Şey yani hani kural yok çünkü da
Ben, ben direkt A W P kapışması yapıyoruz zannettim ya.
ha çünkü D A S çok geniş bir harita olduğu için şimdi no scope çok şey olur, zor olur. O yüzden hani istediğin an tabancaya da geçebilirsin.
Of be.
<laughs> Oraya bakarken. <laughs>
Ah be, tam sağ tarafa bakıyordum ya.
Aynen tam zaten kafanı çevirdiğinde vurdum. Abi neredesin ya? Allah Allah. Dur bakalım. Aa, korktum ya. Adam hiçbir yerde yok.
Of be ulan.
Tam oraya baktım, son anda gördüm seni ha.
Ya ben de tam nişan aldım.
<laughs> Aynen.
Daha önce davrandım.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel iki harita oynadık.
Tamam be.
Özellikle ikinci harita hani tamamen her hepimizin ilgi alanı, yani çoğunluk olarak konuşuyorum tabii ki de. Minecraft Dust iki çok çok güzeldi ama Labirent'in de keyfi ayrıydı. Gerçi orada wall hack diye bir trolleme oldu. Ama iki oyunu da çok keyifliydi.
Aynen.
Abi senin de eline sağlık. Çok keyif aldık oynarken.
Aynen abi.
Ee, Tamam unutma abi.
Yalnız o trolü unutmayacağım ben.
Arkadaşlar bu arada C S G O kapışmalarının devamı için videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz ve bunlar devam edecek. Hem Selim abi de hem ben de bunu unutmayın. Ee, takip etmeyi unutmayın videoları. Kanallara da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.